Ünlü şarkıcı Yılmaz Morgül, katıldığı bir canlı yayında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Yıllar önce Survivor'a nasıl katıldığını ilk kez paylaşan Morgül, Acun Ilıcalı'ya yaptığı teklifi ve yarışmadaki deneyimini anlattı. 2016 yılında Ünlüler takımında yer alan Morgül, yarışmadan kendi isteğiyle ayrıldığını ve Survivor'da kalmak için bağış yaptığını belirtti. Şarkıları ve sivri dilli sözleriyle her zaman gündemde olan ünlü şarkıcı Yılmaz Morgül, katıldığı canlı yayında açıklamalarda bulundu. Yıllar önce Survivor'a katılan Morgül, yarışmaya nasıl katıldığını ilk kez açıkladı. 61 yaşındaki ünlü şarkıcı Yılmaz Morgül, şarkıları ve dobra dobra açıklamalarıyla magazin gündeminde yer almaya devam ediyor. Morgül, geçtiğimiz haftalarda katıldığı Aramızda Kalmasın programında Mert Demir'in yorumunu "Ben şarkıyı yaşamak isterim, yani bu ateşlere düştüğünü bana anlat, bunu yaşat bana" şeklinde eleştirmişti. Sonrasında Ateşe Düştüm şarkısını kendi yorumuyla seslendiren Morgül, ardından da klip çekerek yayınlamıştı. Telif engeline takılan şarkı yayından kaldırılmıştı. Morgül, Mert Demir için "Çok kibirli biri, benim yorumum ondan daha efsane" sözleriyle dikkat çekmişti. Ünlü isim TV8'de yayınlanan Gel Konuşalım programına konuk oldu. Canlı yayında 50 tane şınav çeken Morgül, Survivor'a katılma hikayesini de paylaştı. Yılmaz Morgül, 2016 yılında yayınlanan Survivor yarışmasında ünlüler takımında yer almıştı. Survivor yarışmasına yardım yapılınca katıldığını belirten ünlü isim, Acun Ilıcalı'ya demişler ki, "Yılmaz senin bildiğin sanatçılardan değil. Sen bu adamı Survivor'a getirmek istiyor musun? Şunu yaparsan ikna edersin getirirsin" demişler. Yılmaz'ın çalıştığı 25 tane hasta çocuk sağlık dernek ve vakfı var. Oraya bağış yaparsan Yılmaz'ı götürürsün demişler. Ben o yüzden gittim. Ben 2 haftalığına anlaştım. Reytingim çok yüksek olduğu için 3 ay kaldım. Acun Bey'e söyledim. Ben kendi isteğimle ayrıldım. 72 kilo gittim, 58'e düştüm. Hastanelik oldum. Şimdi Survivor'da olayım kimse karşımda duramam. Adem'i seviyorum insan olarak. Hiçbir şeye karışmıyor, kavga etmiyor, araları bulmaya çalışıyor. Benim gönlümdeki tek şampiyon var. Yıllardır olmasını istediğim tek şampiyon, Nagihan Karadere. Çok güçlü, en güçlü kadın. Erkeklerden daha güçlü o, diye konuştu.